Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Milyonlar doldu.
Hepsini ez ve geç. İlk kan.
Tamam. Desteğe ihtiyacım var.
Seninle her şeyimi paylaşırım. Çünkü arkadaşlar böyle yapar.
Saldır. Toplan. Bir düşmanı katletti.
Neden beni görmezden geliyorsun?
2'de 2.
Teşekkürler. Desteğe ihtiyacım var.
Yoksa Nana'dan nefret mi ediyorsun? Zorbalık yapmayı kes.
Desteğe ihtiyacım var.
Kendini mutlu edemediğin her gün boşa geçmiş bir gündür. Zorbalık
Desteğe ihtiyacım var.
Seri katil. Geri çekil.
Wait for me. Desteğe ihtiyacım var. Desteğe ihtiyacım var.
Yolun sonunda yaşayan küçük kız için bir tane.
Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi. Geri çekil. Saldır.
Desteğe ihtiyacım var.
Düşman takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Nana o korkunç canavarları hiç sevmiyor.
2'de 2.
Elfer çok tatlı ama Leoninler kadar değil.
Düşman kaplumbağayı katletti. Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz yıkıldı.
Nana artık gücünü kontrol etmeyi öğrendi.
Kana susamış.
Desteğe ihtiyacım var.
Zorbalık yapmayı kes.
Düşman katledildi. Düşman katledildi. Düşman seri katile bağladı. Saldır.
Elmalısın sever.
Kana susamış. Buraya kadar. Durdurulamıyor. Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı. Takımın kaplumbağayı katletti.
Ay ışığı ormanında takılmaya ne dersin?
Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar. Geri çekil.
Tamam. Desteğe ihtiyacım var.
Takım arkadaşın katledildi. Toplan. Yıkıldı. Buraya kadar seri katile bağladı.
İçin üzülme.
Kuleniz yıkıldı.
Annem başkalarını yargılamamamı söyledi.
Saldır! Düşman kana doymuyor. Bir düşmanı katledildi. Arkadaşın katledildi. Saldır!
Gökyüzü, bulutlar, çimenler ve meyveler. Ne harikalar.
Desteğe ihtiyacım var.
Zorbalık yapmayı kes. Seni korumama izin ver. Artık gücümü kontrol edebiliyorum.
Desteğe ihtiyacım var.
Takımın bir kule yıktı. 2'de 2. Düşman kendini bir düşmanı katletti.
Lord'a saldır.
Gökyüzü, bulutlar, çimenler ve meyveler.
Düşman lordu katletti.
Ne harikalar.
Toplan! Kuleniz yıkıldı.
Miau, Nana o korkunç şeyleri sevmiyor.
Düşman seri katil.
Desteğe ihtiyacım var.
Düşman katledildi. Kana susamış. Geri çekil.
Kendini mutlu edemediğin her gün boşa geçmiş bir gündür.
Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı. Buraya kadar. Saldır. Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi. Durdurulamıyor. Saldır. Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı.
Seni korumama izin ver.
Buraya kadar.
Artık gücümü kontrol edebiliyorum.
Saldır. Takımın bir kule yıktı.
Seninle her şeyi paylaşırım.
Takım arkadaşın katledildi.
Çünkü arkadaşlar böyle yapar.
Saldır. Geri çekil. Saldır.
Elfer çok tatlı ama Leon'lar kadar değil.
Düşman lordu katletti. Arkadaşın geri çekil. Rakipsiz. Düşman katledildi.
Toplan ve pusu kur.
Saldır. Toplan. Saldır. Geri çekil. Toplan.
Tamam.
Toplan.
Neden beni görmezden geliyorsun?
Efsanevi. Takım arkadaşın katledildi.
Yoksa Nana'dan nefret mi ediyorsun?
Takım arkadaşın katledildi.
Zorbalık yapmayı...
Düşman katledildi.
Nana artık gücünü kontrol etmeyi öğrendi.
Saldır. Geri çekil. Saldır.
Yolun sonunda yaşayan küçük kız için bir tane.
Saldır.
Saldır! Saldır! Saldır!
Zorbalık yapmayın.
Toplan! Saldır!
Ay ışığı ormanında takılmaya
Seri katil! Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Takımın lordu katletti. Efsanevi! Buraya kadar katledildi. 2'de 2. Toplan! Efsanevi! Rakip katledildi.
Zafer!